Abi merhaba, gel. Gel senden iki laflayalım abi.
Buyurun efendim.
Hava soğuk. Seni fazla tutmadan şöyle.
Doğru, buyurun.
Hayat nasıl gidiyor abi?
Hayat çok güzel de yalnız bizim e, Türk milleti olarak eğitimsiz ve ondan sonra herkes ona çabuk kö- kısa yolda zengin olalım düşünde. Denetleme yok. Fiyat ondan sonra yok. Yani ne bileyim eskiden bir zam geldiği zaman yüzde on gelmezdi. on liraysa on bir lira olurdu.
Mesela üç liralık bir ürün üç lira on kuruş, üç lira yirmi kuruş olurdu, değil mi?
Gelirdi, olurdu. Ama şimdi öyle değil.
Şimdi
Bir yerde on lira, bir yerde yüz lira, bir yerde iki yüz lira.
niye böyle oldu işte?
Bu aslında yani bizim devlet mi diyeyim artık yani Türk ekonomi mi diyeyim onlara ne bileyim yani bir düzensizlik var yani.
Bu düzensizlik neden kaynaklandı abi? Mesela bundan üç beş sene önce böyle değildi yani.
Değerli gittikçe kötüye gidiyor abi.
Yani.
Şimdi bu bir de yani hepsinin devlete suç atmayalım.
Hı.
Biz kendilerimiz de bundan sonra bu şekil yapıyoruz. Ben bir ürünü on liraya satıyorum, gidip başka yerde alıyorum yirmi lira. O bir tarafa gidiyorum otuz lira. Lan ben nasıl on liraya satayım onu? Ben de kırk liraya satıyorum ondan sonra. Yani biz ondan sonra bunu kendi kendimize yükseltiyoruz yani halk olarak.
Halk olarak biz yükseltiyoruz.
Biz yükseltiyoruz tabii yani. Biz ilk evvela biz kendi kendimizi denetlememiz lazım. Yok ama maalesef. O yapıyor da ben niye yapmayayım onu? Onun için de düzen.
Ya abi adam, adamın şimdi abi, bak şimdi orada adam esnaflık yapıyor abi.
Evet.
Akşam Ortaköy'e gidecek adam. Adam bir masa kuracak oraya. beş bin lira on bin lira bir masa abi. E şimdi abi mesela adamın Silivri'de veyahut da Celaliye'de neyse işte Marmaris'te adamın yazlığı var.
Ya ayıp da sorun. Evet.
Yazlığında tadilat yapacak. Bir tadilat yapsa bir milyon abi.
Bitti abi artık o, o lüks hayatlar bitti.
Bir milyon. Abi adamın arabası mesela A altı Audi, adam Q dokuz yapacak mesela. Şimdi o kadar fark ödeyecek. Şimdi bu adam abi zam yapmasın mı abi ürünlerine?
Şimdi zam yapsın yapsın.
He?
Güzel de alnı teriyle kazandığı parayı ondan sonra harcamaz onu.
E tamam da abi ço- çocuğunun okul masrafı, yıllık masrafı yüz bin liraydı. Oldu dört yüz bin lira, beş yüz bin lira. Kimden çıkartacak abi bunu?
İşte biz halk olarak biz birbirimizi kazıklıyoruz yani.
He?
Bunu denetleme olsa bu şekil olmaz yani.
Ya ama bizi kazıklaması normal değil mi abi?
Şimdi e, şimdi bir ara ondan sonra denetleme.
Ya başka türlü geçimini sağlayamaz ki bu adam yani. Abi adam hayat standartlarını koruyamaz ki.
Bak demin ondan kooperatif dediniz ondan sonra çıkartıyorlar ama maalesef ondan sonra yürürlüğe girmiyor. Tutup marketler ona denetleme yapıyor. Biz ona on milyar lira ceza yazdırdık bunu. Ya bunu caydırıcı ceza yazdırın veya da kapatın ondan sonra bunu. Bir daha yapmaz bunu. Tuttular ufak esnafı kapattılar. Büyük markete verdiler. Bütün kozlar büyük marketlerin eline.
Abi şimdi zeytinden peynirden bahsediyoruz. Değil mi abi?
Evet. Tamam.
Mesela bundan iki sene evvel ben kalifiye böyle zeytin otuz üç lira otuz beş liraya aldığımı biliyorum.
Doğru.
Ah şöyle baba zeytin ha.
Bir. Doğru.
Gemlik zeytini böyle var ya.
Doğru. Doğru. Şimdi.
otuz üç, otuz beş, otuz sekiz liraya aldığımı biliyorum.
Doğru.
Şu an o zeytin üç yüz lira abi.
Doğru.
Peynir de hakeza öyle. Değil mi abi? kırk lira, elli liraya aldığımız kalıp peyniri şimdi üç yüz lira, dört yüz lira civarında. Abi mesele sırf Zeytin peynir değil ki.
Değil.
Yumurtanın kolisini on beş liraya alıyorduk abi.
on beş.
Şu an ben dün akşam aldım yüz yirmi lira abi.
Şimdi oldu. Yüzde işte abi bu
Şimdi abi bu montu, bu montu iki sene evvel seksen lira yetmiş liraya alabiliyorduk şu üstündeki bak şu kaşeden, değil mi abi?
doğru. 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 Doğru.
Abi şimdi bu üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira.
üç yüz beş.
Ayakkabı desen ki işte iki yüz liraya alıyorduk, şimdi oldu bin lira. Ama her şey.
Caydırıcı ceza olsa olmaz abi.
He abi her şey. Tamam da abi elektrik fiyatlarına cezayı kim kesecek?
Şimdi bunu devlet.
Benzin fiyatlarına cezayı kim kesecek? Tapu harçlarına, şu anda yeni vergi oranlarına yeni zamlar geldi.
Evet.
O fahiş fiyatlara cezayı kim kesecek abi?
Devlet kesmesi lazım.
He? Abi zaten devlet alıyor.
Devletin kesmesi.
Zaten devlet nasıl ceza kesecek ona? Demek her şey artmış.
Allah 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 yardımcımız olsun, tamam.
Abi her şey artmış. Şimdi biz niye efendim orada peynir satan esnafı suçluyoruz hemen?
Arttı da bizim şimdi enflasyon olarak
He, fırsatçı var mı onların içinde?
var.
Kesinlikle var.
Var evet.
Kesinlikle var. Ben de katılıyorum. Ve ben de onlara çok kızıyorum.
Çok fırsatçı çok var.
Ama adam akşam akşam Ortaköy'e gidecek abi.
Çok.
Masa kuracak ya on bin lira. Yani yazık günah değil mi şimdi?
Şimdi masayı atmayın ortaya.
Kadıköy'de şimdi meyhaneler, meyhaneler sokağına git, tıklım tıklım dolu.
Şimdi ek
Adam gidecek orada arkadaşlarıyla beraber alem yapacak, on bin on beş bin hesap ödeyecek.
şimdi hayır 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 o onu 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 getirme.
Kimden ödeyecek abi? Sana zeytini üç yüz liraya satmazsa o masanın hesabını nasıl öder abi?
Orada o o o adam üç yüz beş yüz harcayacak.
Yazık günah değil mi o esnafımıza?
O adam da onlara yemeye çoluğu çocuğunun nafakasını tahmin etmeye çalışıyor.
Ya. İşte niye bu hale geldi onu araştırıyoruz be abi. Niye bu hale?
Ah ah.
He? Niye geldik bu hale? Niye geldik?
Yani Allah yardımcımız olsun.
Niye bu kadar vurdum duymaz olduk?
Zor, zor. Peki.
Niye bu kadar empati yoksunu bir halk olduk? Niye fakirleri düşünmeyen bir topluluk olduk?
Toplum olduk, evet.
Diyorsun ki komşusu e, açken tok yatan bizden değildir diyor. Aç mı var göster bana diyen insanlar var burada.
Değil, doğru, doğru. Şimdi bir de lüks hayat var biz Türkiye'de ondan sonra.
Ondan sonra da fırsatçılardan bahsediyoruz.
Lüks, lüks hayat var abi.
Lüks hayat var.
Lüks hayat. Şöyle, hepsi yaşıyor abi.
İşte kaç kişi o lüks hayatı yaşıyor? Hepsi.
Hepsi yaşıyor. Adamla yani işçisi de yaşıyor, zengin de, fakiri de hepsi de yaşıyor.
Hepsi derken abi iki çocuklu bir baba düşün. Abi iki çocuklu bir baba düşün. Asgari ücret hadi on yediden almaya başladı.
Evet.
Evi kira, iki tane çocuğu var.
Tamam.
Abi bu adam nasıl lüks yaşayabilir abi ya?
Abi git ondan sonra üç dört tane kredi kartı var ondan. Birinin borcu bitmeden o birinden başlıyor ondan sonra. Ne oluyor abi?
Borçlanarak yani.
Borçlanarak yani onu alıp ona vuruyor, onu yapıyor.
He.
Ne olursa onu kötüye gidiyor.
He.
Yani şükür yok. Hamdi yok.
Şük şükürsüzlükten, hamsızlıktan mı abi bunlar?
E, e, ne olacak abi?
He?
Bir hamdlık yok yani millete.
Hmm.
Ya bir sıkıntı bizde abi.
Sıkıntı bizde diyorsun yani.
Yani devlette de şey atmayalım ama devletin devletin tamam şeyi var.
Bizde. Devlet başka bir şey abi. Hükü, hükümetin politikalarını nasıl karşılıyorsun peki abi?
Politikalar
Ekonomik mesela politikalarını. Mesela faiz meselesini.
Faiz mesela seçimler, faiz seçimlerden evvel nas vardı.
Faiz dinimizde haramdır abi. Dinimizde haramdır.
Mesela sıfıra kadar çekecektik. Şimdi mesela kırk beşe kırk beşe kadar çıktı. Nas'ı kaldırdık şimdi felak olduk yani. He? Ne diyorsun abi?
Doğru söylüyorsun. Peki.
He?
İnşallah iyi olur abi.
Yani tamam vatandaş suçlu abi, kabul
İnşallah iyi olur.
Abi konuş
İnşallah.
ettik.
ya, konuş. Bunlar çekiyor, rahat ol.
İnşallah, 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 iyi, inşallah iyi olur.
Abi biz tamam eyvallah. Vatandaş suçlu kabul ettik.
İşte bu hep, hep Türkiye'nin ekonomik, evet.
De politi ekonomik politikaların bir suçu var mı onu soruyoruz abi.
Bu Türkiye'nin işte ekonominden kaynaklı. Bir de Türk paramız eridi.
He? Yani ekonomi
Paramız eridi. Para para etmiyor. Şimdi iki yüz lira oldu yirmi lira.
niye bu paramız eridi abi işte?
iki yüz lira oldu yirmi lira. yüz lira oldu on lira.
Niye öyle oldu işte abi? Niye öyle oldu?
Ben şimdi yanlış yorum yapmayayım.
Havalar soğudu onun için mi yani?
<laughs> Doğru, doğru.
Ne oldu?
Hadi hayırlı akşamlar, iyi kanlar efendim.
Eyvallah, hayırlı akşamlar.
Sağ olun.
<coughs> Ne diyorsun abi sen?
Merhaba.
Merhaba.
Ee, şimdi dinledim.
Dinledin abi. He.
Adam konuşamıyor abi, korkuyor.
Korkusundan mı? Öyle inandığı için mi?
Konuşamıyor. Korkudan konuşamıyor.
Öyle inanıyor abi.
Korkuyor abi.
Korktuğu için mi?
Evet, konuşamıyor abi.
Sen bunu tespit ettin yani.
Şimdi evet.
Valla ben edemedim ya. Adam tasdikliyor abi.
Neyi tasdikliyor abi?
Ha hata suç.
Sen soruyorsun üç yüz liraya zeytin mi olur?
Ha.
otuz liraya yirmi sekiz liraya yumurta aldığımız günleri unuttuk mu?
Ha. Ama hata suç bizde diyor abi.
Korkudan öyle diyor abi.
He? Ekonomik yönetimin bir suçu yok diyor ya abi.
Nasıl olmaz ya?
He?
Nasıl olmaz?
He? Suç bizde diyor ya abi.
Nasıl olmaz? Suç nasıl bizde olacak abi?
Bizde diyor abi.
Şimdi asgari ücret on yedi bin lira olmuş değil mi?
Evet.
on yedi bin lirayı senden alıyor adam.
Evet.
Almıyor muyum?
Evet.
Otobüsler oldu bilmem kaç para.
Evet.
Yılbaşında hani zam yapmayacaktı, her şey zam. Zam.
Evet.
Bu ne olacak yani?
Evet. Ne olacak abi?
Bu iki tane çocuğu olan okula giden nasıl geçinecek? Ev kirası İstanbul'da on beş milyon lira, on dört milyon lira.
Herkes rahat diyor bak. Herkes gayet lüks yaşıyor dedi abi.
Nasıl yaşıyor?
Öyle dedi abi.
Öyle demek zorunda kalıyor çocuk adam.
Öyle demek zorunda.
Evet.
Abi ben kafayı yiyeceğim ya.
Öyle demek zorunda. Ters konuşamıyorlar ki, korkudan konuşamıyor kimse.
Korkudan böyle diyorlar.
Evet.
Allah.
Yemin ederim. Düşünsene on yedi bin lira kime yeter ya? Düşündün mü şimdi?
Abi herkes lüks yaşıyor diyor adam.
Kim nasıl yaşayacak abi? Şimdi yanlış ama benim günlük masrafım dört yüz milyon lira.
İki çocuklu bir baba diyorum, evi kira diyorum, onlar da lüks yaşıyor diyor.
Yaşayamaz. Ne? Şimdi kartlardan döndü değil mi Emre?
He?
Birini alıyor, birini atıyor, birini alıyor, birini atıyor. Nasıl yani? Nasıl?
Üç ay sonra, beş ay sonra ne olacak abi?
Patlamayacak mı bu?
Patlayacak.
E bu işte bunu konuşamıyor.
Allah Allah.
Konuşamıyor abi ya.
Şuradan gidip de acaba iki yüz elli gram peynir alıp götürebiliyor mu evine?
Mümkünatı yok.
He?
Mümkünatı yok.
E niye mutlu abi bu adam ya?
Mutlu işte, mutlu. Korkudan mutlu.
Çocuğuna peynir götüremiyor. Zeytinin kallavisini götüremiyor. Mutlu abi adam ya.
Yumurta dedin yirmi liraya alıyorduk. Doğru konuşuyorsun.
He?
yirmi liraya yumurta alıyorduk.
Evet abi.
Şimdi yüz yirmi milyon lira dediğin gibi.
Evet.
yüz yirmi milyon. üç ayrı olduğunu düşün.
Evet.
Sadece yumurtadan bitmiyor ki abi bu iş. Zeytiniydi, peyniriydi, çocuk yani bunu istiyor yani, istiyor. Nefis istiyor her şeyi.
Evet.
Şimdi her kahvaltıda her şeyi satıyorsun.
Abi sen şimdi diyelim ki tek başına yaşayan bir adamsın.
Evet.
Akşam eve gittin, yiyecek hiçbir şeyin yok.
Ne yiyeceğim?
Bir dakika. Tek başınasın.
Tamam.
Vur kafayı yatarsın abi. Var mı problem?
Çocuklar ne yiyecek?
Abi bak diyorum bak, tek başı bak beni dinle. Beni dinle.
Dinliyorum, dinliyorum.
Tek başına yaşayan bir adamsın.
Evet.
Karnın aç, yiyecek de bir şey yok. Ne yaparsın abi? Vur kafayı yatarsın. Problem var mı?
Yok.
Yok.
Peki çocukların var abi.
O nasıl yatacak?
Çocukların istiyor.
E ya.
O, o zaman ne yapacaksın? Bana onu anlat abi.
Ne yapacaksın?
Hadi.
Bittin.
Çocuk ekmek istedi abi.
Ne yapacak?
He?
Bittin işte.
Baba dedi akşam eve gelirken bana dedi çikolatalı gofret getir dedi abi.
Çikolata al. Hadi alamadın, ne yaptın?
E götüremedin ne olacak abi?
İşte bittin.
He?
Yaşama daha iyi.
He? Bir baba olarak ne hissedersin abi?
Yaşama daha iyi. Kendimi küçük görüyorum yani. Boşuna yaşamışım derim bu yani Türkiye'de. Yani o duruma düştük.
O, onu anlatıyoruz abi yani.
O duruma düştük. O duruma düştük abi.
Yoksa ben tek başımayım, açım. Vur kafayı yatarım abi.
Çocuğun nasıl geçinecek? Ailen yani.
İşte ben diyorum çocuk çocuk istiyor abi.
Ama ne yapacaksın? Yok. Yok. Yok olmaz. Öyle bir duruma düştük şu anda.
İşte böyle bir durum olmadığını söylüyor bir kısım vatandaş.
Olur mu abi? Nasıl yok?
Öyle bir şey yok. Çoluğunun çocuğunun ihtiyacını karşılayamayan baba yok bu ülkede. Yalan konuşuyor diyorlar.
Yalan abi, olur mu ya? Karşılamayan insan olur mu ya?
He?
Nasıl yani? Adam yoksa nasıl getirecek evine? Böyle şey yani. Yok, yok, yok. Yok da yaşıyoruz şu anda. Yok da yaşıyoruz ya. on yedi bin lira verdi, al elimizden aldı. Yani sabah kalktım, affedersin, çorba içtim otuz beş lira. Kaç paraydı? yirmi beş lira, on lira birden zam.
Şimdi on yedi bin daha cebe girmedi.
Girmedi.
Biraz alım gücümüz yükseldi gibi gözüküyor şu anda.
Evet, şu anda her şey zam.
Fakat bir ay sonra, iki ay sonra ne olacak bu on yedi bin lira?
Seçimden sonra bak ne olacak.
Ne olacak abi?
Seçimden sonra fırlayacak.
Ne olur seçimden sonra?
Seçimden sonra her şeye zam.
Fır, esas fırtına o zaman mı diyorsun?
Kiralar otuz bin lira. Evet.
Ne diyorsun abi?
Kur'an çarpsın, yemin ederim.
Bugünkü
Bugünküne günümüze güne şükürler ederim. Evet, evet.
bugünküne şükür mü edeceğiz?
Bak bugün iyi şu anda.
Bugün iyi mi yani?
İki ay sonra seçimden sonra göreceğim ben bu piyasayı.
Eyvah. Eyvah.
Bak gör.
Eyvah. Be, abi biz sokağa nasıl çıkacağız abi o zaman? Nasıl soracağız bu millete yani?
Şimdi nasıl çıkıyorsan o zaman öyle çıkacaksın.
Eyvah.
Ya, ya, ya.
Eyvah. Eyvah. Ne diyorsun abi sen?
Yani öyle abi göreceksin.
Abi kapkara bir tablo çizdin. Şu adamdan daha kara bir tablo çizdin ya.